Dünya Çevre Günü kapsamında kıyı ve deniz temizliği etkinliği organize ettik. İki tane okulumuz bizlerle beraber. Biz zaten Deniz Koruma Şube Müdürlüğü olarak yıl boyunca farklı okullarda kirlilikle mücadele, çevre bilinci, farkındalık eğitimleri yürütmeye çalışıyoruz.
Bugün çevre koruma etkinliğine katıldık çocuklarımızla birlikte. Çocuklarımız çevrenin ne kadar kirletildiğini ve bu kirletilmenin farkında olunmadan yapıldığını gördüler.
Çevremizi korumak, doğamızı temiz tutmak ve insanları uyarmak için geldik.
Aslında burada amacımız temizlemenin en güzel yolunun hiç kirletmemek olduğunu anlatabilmek, aktarabilmek. Felaketin kıyısına gelmeden arkadaşlarımız, herkes kıyılara gelsin diyoruz.